Of, muhteşem sesi ya. İnsanı nasıl dinlendiriyor, huzur veriyor. Giresun'dayız arkadaşlar. Giresun.
Daha bir şey görmedim burada. Bak bu fındık değil mi?
Evet, şelaleye tırmanıyoruz.
Bence bu fındık
Burada cam teras var. Oraya gidiyoruz şu anda.
Fındık değil ya. Meşe mi? Meşe bu.
Fındık ağacı şu değil mi?
Ha, fındık fındık.
Ama fındıkları yok.
Yabancı.
Fındığın fındığı yok. Şu anda Giresun'dayız. Tomara Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Şimdi şelaleye doğru tırmanıştayız. Ve merdivenler bayağı yoruyor. Gidince yine görüşürüz. Evet.
Çok güzel. Her tür ağaç var ya.
Cam terasa giden yollar.
Harika. Harika ötesi.
Oh. Şöyle.
Vallahi biz niye o kadar? Abi ormanlarından bir ağaç bile
Şeye gitmiştik Makedonya'da, böyle yine şelaleler, göller falan vardı.
Makedonya'da mı?
Evet.
Vay. Öyle Balkanlarda çok şelale var mı ki ya?
Balkanlar çok güzel yerler var, evet. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Of. Ama buranın <gasps> şuna bak ya. Burada çok güzel. Allah'ım. Gerçekten ülkemizin de taşı toprağı her yeri çok güzel. Altın kıvamında diyormuşum, altın değerinde. Of. Hmm. Ay, çok güzel. Cam terasımız var, oradan izleyelim.
Şurada. Burada daha iyi.
Vay, inmişler bile. Hmm. Aşağıya iniş de varmış. Şimdi oraya da inelim canlı canlı. Ayaklarımızı suya sokalım. Ay, muhteşem arkadaşlar. Evet, Giresun'dayız. O Şiran ilçesine bağlı burası.
Gelin gelin. Verdik. Telefonu verdik, tavsiye verdik.
Gel gel. Yapıya mı öyle gidelim?
Evet, şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Aşağıya inince görüşürüz. Buradan da şelaleye iniş merdivenlerimiz var. Ama herkes gelebilir. yediden yetmişe herkes gelebilir. Annem geldi mesela yetmiş yaşında, gayet iyi yürüyebiliyor. Evet, grup arkadaşlarımız, tur arkadaşlarımız. Ayder Turizm'le geziyoruz arkadaşlar. Deniz ve Dursun Doğada. Kanalıma abone olun, bizimle siz de gezin. Çok güzel. Oo. Oho. Şimdi ben de ayaklarımı sokacağım, içine gireceğim suyun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.